Bir de şöyle bir durum var. Almanya'da yıllar önce Türkiye'de çok varlıklı bir vatandaş, yedi tane kız çocuğu var.
Evet.
Aa, erkek çocuk sahibi olmak istiyor, olamıyor. Almanya'ya getirmiş Heidelberg Üniversitesi iki çeşit sperm vardır. Bir, <clears throat> erkeklik kromozomu taşıyan X, Y kromozomları ve kadınlık e, kromozomu taşıyan e, X X kromozomları. İki çeşit sperm. Bunlara dişilik, dişi sperm veya erkek sperm de denir. Orada hastanede seçiyorlar. Mesela erkek çocuğu olmak, sahibi olmak istiyorsa X Y kromozomlu, yani erkek sperm bayanı dölleme yapıyorlar. Çocuk erkek çocuğu oluyor. Bunu aslında Peygamber Efendimiz zamanında mesela Peygamberimize geliyor, diyorlar ki ya Resulallah benim kız çocuğum dört beş tane çocuğum var, erkek çocuğum yok. Diyor ki şöyle şöyle davranın, erkek çocuğunuzu böyle böyle yapın, kız çocuğunuz olur diyor. Bunu zaten Peygamber Efendimiz söylemiş. Profesör Doktor İbrahim Canan, İlahiyat Fakültesi, ilahiyatçı, onun Hadisler kitabında da bu hadistir.
Evet.
Dini bir hadis. Geçer. Yani bu ilm, hem dinen hem ilmen mümkündür. İsteyen erkek çocuğu, isteyen kız çocuğu sahibi olabilir. Erkeklik kromozomu taşıyan spermler hızlı hareket eder, çabuk ölür. E, dişilik hormonu taşıyan kromozomlar yavaş hareket eder, uzun ömürlüdür. Kişi erkek ailesiyle cinsel ilişkiye girdiği zaman eğer ki ailesinden önce inzal oluyorsa spermler hızlı hareket eden erkeklik e, kromozomu taşıyan spermler hedefe varamaz. Bu nedenle çocuk ne olur? Erkek olur. Dişilik hormon kromozomu taşıyan spermler hedefe varır, çocuk kız olur. Bu nedenle erkeğin kendini kontrol etmesi gerekir ve ailesinden sonra boşanması gerekir. Eğer böyle davranırsa çocuk erkek çocuğu olur. Yani bir bazı erkekler diyor ki kusur bende değil, hanım da işte kız çocuğu doğuruyor. Kız çocuğunun veya oğlan çocuğunun olup olmaması kadında değil erkektedir.
Hı hı.
Bazı yörelerde cinsiyeti belirleyen erkeğin kendini kontrol edemesi veya etmesine bağlı.
Yani cinsiyeti belirleyen erkek.
Bu konuda sorusu olanlar daha teferruatlı bilgi sahibi olmak isteyenler arayabilir, sorabilir.
O zaman söyleyelim mi sevgili izleyicilerimiz?
Burada
Ekranlarınızın altında yazan numaralardan bizleri arayabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları, öneri ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz efendim. Buradan hemen söyleyelim.
fazla teferruata girmeyeyim. <laughs> Şimdi bir de erkeklerde normal olarak bir santimetre küp e, meni içerisinde yirmi milyon sperm olması gerekir. Bu yirmi milyon sperm e, hareket, yani sağlıklı olması gerekir. En az yarısı.
Hareketsiz ölü sperm olursa tabii hedefe varamadığından, yumurtalığı bulamadığından ne olur? Döllenemez. Problemler ortaya çıkar. Bu tür rahatsızlığı olanlar için iksir, aloe vera jel, enfeksiyon çayı, damar çayı artı çok özel bir formül geliştirdik biz. Epimedium kapsülü, şey formül Epimedium. Bunun birleşimindeki etken madde Çin'den getiriyoruz. Azgınteke otu derler. Türkçe karşılığı Epimedium. dört bin yıl önce bir Çinli aile çok zengin, varlıklı, oğullarını vermişler, çocuklar olmuyor. Bütün ülkedeki hekimler gelmiş gelmiş, deneyler yapmış yapmış, başaramamışlar. Bir çoban gelmiş demiş ki ben tedavi ederim. Ya gidişine demişler, adamcağızı kovmuşlar. O da getirdiği otu orada bırakıp gitmiş. Tamam benden bu kadar demiş. Ve o çocuk, oğlu otu almış, gizlice, saklı gizli çayını içmiş içmiş. Üç ay sonra ailesi hamile kalmış. Epimedium spermin kalitesini artırır, hareketlendirir, cinselliği artırır. Düzenli ve sürekli kullandığı zaman erkek normal, fonksiyonel hale gelir bütün. Artı şöyle bir yağ formül geliştirdik. Bu nedir? Ozon yağı. Ozon yağının birleşiminde sarı kantaron. Buna eskiden atalarımızın yanıkları, yaraları iyileştirmek için kullandıkları kılıç yağıyla ozon yağı ve masaj yağının üçünün oluşumundan oluşan çok özel bir formül.
Bir toparlayacak olursak şimdi tekrar süremiz bitiyor çünkü.
Şimdi erkeklerin mesela testislerinde varikozul varsa, testislerinde kist varsa, testislerinde iltihap varsa spermin kalitesi düşer. Bu tür rahatsızlığı olanların ozon yağıyla günde üç, iki üç defa testislerine masaj yapmaları gerekir. O zaman ne olur? Spermin kalitesi artar. Buradaki nasıl ki bacaklarda variz oluşuyorsa testislerde oluşan variz de varikozildir. Varikozil problemi birkaç ayda ortadan kalkar.
Kalkıyor.
Spermin kalitesi artar. Variz oluş, varikozil oluşursa toplar damarda biriken kirli kan spermin kalitesini düşürür, hareket kabiliyetini azaltıyor. Bunun da tedavisi mümkün. Hem erkekler için hem kadınlar için bizde formüller var.
Peki.